Değerli Güven Grup takipçileri, yeni yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Winex'in iki yönlü kumandasını inceleyeceğiz. Bir tarafında televizyon kumandası, bir tarafında da klavye olarak kullanabileceğimiz çok yönlü bir ürünümüz var elimizde. Öncelikle bize bu ürünü gönderen w w w nokta emazon nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ederiz. Bizi böyle güzel ürünlerle buluşturduğu için. Şöyle kutumuzun ön tarafında klavyemizin görseli bulunuyor. iki nokta dört gigahertz wireless özelliği bulunuyormuş. T V, P C, Android T V Box, mouse, tablet, gamepad ve klavye özelliği olduğunu belirtmişler. Onlarla birlikte kullanabileceğimizi. Arka tarafında da spesifik özellikleri bulunuyor. Hemen şöyle bir kutumuzu açalım. Ürünümüz. Kutumuzun içerisinden bir adet kullanım kılavuzu, bir adet kumandamızı şarj etmemiz için mikro kablo bulunuyor ve jiletin içerisinde kumandamız. Kumandamızın yanında da wireless alıcısı bulunuyor. iki nokta dört gigahertz'lik bir alıcımız bulunuyor ve kumandamızın kendisi. Kumandanın hissiyatı çok güzel. Çok zarif bir tasarım var. Televizyon kumandası olarak kullanacağımız tarafta sade bir tasarım bulunuyor. Fazla bir tuş kalabalığına hiç gerek kalmamış. Diğer tarafta ise klavyemiz bulunuyor. Bu şekilde yatay kullanabileceğimiz bildiğin mini bir klavye. Ve alt kısmından da kumandamızı şarj etmemiz için bir mikro kablo girişi bulunuyor. Bu şekilde şarj ediyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımızı test etmemiz için alıcıyı bir laptopumuza takalım. Bu laptop dışında televizyon da olabilir, fark etmez. Wireless alıcımızı taktık. Şu anda kumandamızın açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve direkt bilgisayarı kapattı. Açma kapama tuşuna aynı şekilde geri basarak bilgisayarı açabiliyoruz. Evet, orta kısmına basarak açıyoruz. Kumandanın sade tarafı fare özelliğini görüyor arkadaşlar. Bu şekilde ekranda gezebiliyoruz. Bir önceki videodan görüntüler. Şuradan hemen bir not defterini açalım. Kumandanın diğer tarafı ise bize klavye görevi görüyor. Şöyle hemen her bu şekilde. Klavye tarafındayken mouse tarafı etkin değil arkadaşlar. Bunun için ters çeviriyoruz ve şu anda mouse devreye giriyor. Buradan böyle kayabiliyoruz. Mouse'u da bu kısımdan devre dışı bırakabiliyoruz arkadaşlar. Alt kısmından. Mouse'un sağ kliğinin yerine bu arkadaş geçiyor. Bu ortada mouse'umuzu donduruyor. Bu yukarıdaki iki arkadaş da sesi kısıp sesi açmamıza yarıyor.
Evet, şöyle kendi kanalımıza bu şekilde uzaktan bilgisayarı yönetebiliyoruz. Bildiğiniz klavye mouse'u küçültüp birleştirip şu arkadaşı yerine koymuşlar. Aynı işlevi bunlara yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan yazıyoruz. Buradan kontrol ediyoruz. Hemen şöyle gelelim bir videomuza. Buradan videomuzu ileri sarabiliyoruz. Yine aynı şekilde geri sarıyoruz. Şöyle hemen sağ kısmından tutup aşağıya doğru gidebiliyoruz. Bir videomuza gelelim. Videoyu durdur, başlat. Aynı özellikler bunlara var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ürünümüzü inceledik. Ürünümüz çok kullanışlı arkadaşlar. Küçük bir minimalist tasarıma sahip. Çok kullanışlı. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Ürünümüzü tedarik etmek isterseniz w w w nokta e mağaza nokta com nokta t r'den tedarik edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve sağ alttan çıkan Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güvende kalın.